Bugünkü dersimizde dokuzuncu sınıflar dokuzuncu sınıfta kümeler dersinin alt başlığı olan kombinasyon çalışacağız. Dersi çok ilerletmeyeceğiz. Yani ileriki özellikle on birinci sınıfta gösterilen permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık derslerinde gösterilen kombinasyonu çalışmayacağız. Fazla detaylara girmeyeceğiz. Temel anlamda kombinasyon çalışacağız. Ve fakat şu da var ki burası çok iyi bilinmeli arkadaşlar. Çok iyi bilinip irdelenmeli. Eller açık, arkanıza yaslanın. Mesela bir A kümesi verilsin. bir, iki, üç elemanlarına sahip olsun. Bu A kümesinin alt kümeleri boş. bir, iki, üç. üç elemanlar. bir elemanlar bunlar. Öyle ya. Şimdi bir, iki, bir, üç, bir de iki, üç. Bunlar da iki elemanlı alt kümeleri. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. A kümesinin kaç tane alt kümesi var? sekiz tane. A kümesinin bir elemana sahip kaç tane alt kümesi var? Bir elemana sahip üç tane. Bak bir, iki, üç. üç tane. Peki A kümesinin iki elemanlı kaç tane alt kümesi var? üç tane. A kümesinin hiç elemanı olmadığı bir tane. A kümesinin üç elemanlı bir tane alt kümesi var. Bunların toplamı da zaten iki üzeri üçten sekizi vermek durumunda. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bir örnek daha yapalım. Bakın, dikkat edin. Mesela bir başka bir örnek olsun. A, B, C, D. Bir A kümesi verilsin. A, B, C, D dört tane elemana sahip. Bu kümenin bir elemanlı elemanları neler? A, B, C, D. Bir eleman içeren. İki eleman içeren. Bak şimdi bunu şöyle. A, B, A, C, A, D. Bak şimdi A, B, A, C, A, D. Şimdi B, C, B, D. B, C, B, D. Doğru mu? Bir de C, D. Bu da C, D. Şimdi bunları toplayalım. üç, iki, bir, altı. Buraya kadar tamam mı? İşte biz e, burada bir formül çıkartmış matematikçiler. Onu vermek durumundayız. Şöyle ki arkadaşlar. Örneğin burada dört elemanlı bir kümenin, yok önce şey verelim. Formülü ben hızlıca vereyim de sonra detaylayacağım size. N'in n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin adedi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir. Şimdi biz bunu detaylayalım. Mesela dört elemanlı burada A kümesinin iki elemanlı alt kümeleri dördün ikili kombinasyonuyla bulunur. Ve bu da dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu da dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdir. Aşağısı da iki faktöriyel çarpı iki faktöriyeldir. Bu iki faktöriyeller gider. iki faktöriyel iki çarpı birden ikiye eşit. iki on ikiyi iki bölerse bak buradan da altı elde ettim. Burada da altı elde etmiştim az önce. Burada da altı elde ettim. Bir örnek daha yapalım. Mesela arkadaşlar bir B kümesi verilsin. B kümesinin bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elemanı olsun. Bu B kümesinin iki elemanlı kaç tane alt kümesi var? iki eleman içeren. Bunlar ne? bir, iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş, bir, altı. Sonra iki, üç, iki, dört, iki, beş, iki, altı. Sonra üç, dört, üç, beş, üç, altı. Sonra
Beş, dört, altı, beş,
dört, beş, dört, altı, bir de beş, altı. Ha, işte ama şunu da söyleyeyim. Biz şimdi iki elemanları kurgularken böyle kolayca söyleyebiliyoruz. Ama ben şimdi sana desem ki üç elemanlı kaç tane var desem karışıklık olacak. Karışır o zaman, değil mi? O yüzden bu karışıklığı ortadan kaldırmak için iki elemanlı kaç tane alt kümesi var? altının ikili kombinasyonu. Eğer ben üç elemanlı sorsaydım beyefendi, altının üçlü olacaktı. dört eleman, mesela altı elemanlı kaç tane alt kümesi var? Bunu siz bu işlemi çözmeden bilebilir misiniz? Bu bilebilirsiniz. Bak iyi düşünün. altı bölü altı değil. Burası altı faktöriyel bölü altı eksi altı faktöriyel çarpı altı faktöriyel. Bu da altı faktöriyel bölü sıfır faktöriyel çarpı altı faktöriyel. Buradan altı faktöriyeller gider bir kalır. sıfır faktöriyel de bire eşit. O da birdir bak. Böyle yapılacak. Zaten şöyle düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanlarına sahip B kümesinin altı elemanlı bir tane alt kümesi var. Öyle değil mi? Hani altı elemanlı bu kümenin bir tane alt kümesi var. Öyle değil mi? altı elemanlı bir kümenin iki elemanlı kaç tane alt kümesi var? Şimdi bunu çalışalım. Bak şimdi altı faktöriyel bölü altı eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Buradan altı faktöriyel altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdi. Doğru mu? Burada iki faktöriyel iki çarpı bire eşit. altıdan iki çıktı, dört faktöriyel burası. dört faktöriyel. Peki dört faktöriyel dört üç iki bire eşit. Burası da dört üç iki bire eşit. Yukarısı altı kere beş otuz. otuzun ikiye bölümü on beş. Demek ki altı elemanlı bir kümenin iki elemanlı on beş tane alt kümesi var. Buraya kadar tamam mı? Mesela altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı kaç tane alt kümesi var? Bunu çalışalım. Bak bu da basit. altı faktöriyel bölü,
Altı faktöriyel, altı eksi üç faktöriyel, çarpı üç faktöriyel.
aferin. Burası da altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir bölü,
üç faktöriyel çarpı üç, bir,
evet üç iki bir yazalım oraya. Doğru. Jank, junk, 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 jank, jank, jank çarpı iki çarpı bir. Şimdi üç faktöriyel üç iki bire eşit.
üç faktöriyel üç iki bire eşit.
üç iki bir çarpımı altıya eşit. Anladın mı?
Evet.
üç iki bir, üç iki biri götürür. Cevap yirmi. Zor mu?
Hayır.
Hayır, zor değil bak. Hadi devam edelim. Bak şimdi. Başka bir çalışma yapalım. Mesela bir A kümesi verilsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle bir küme verilsin. dokuz elemanlı bu kümenin iki eleman ihtiva eden kaç tane alt kümesi var? Senin adın neydi delikanlı? He? Tufancığım sen söyle canım. Hı hı. Evet, bu dokuz elemanlı bu kümenin iki elemanlı alt kümeleri dokuzun ikili kombinasyonuyla bulunur. Doğru. Burayı geçtim. Tamam. Bura bitti. Şimdi B şıkkı dokuz elemanlı bu kümenin dört elemanlı kaç tane alt kümesi var denirse o da böyle yapılacak. dokuzun dörtlü kombinasyonu. Şimdi işlem yapmadan dokuz elemanlı bir kümenin dokuz elemanlı kaç tane alt kümesi vardır? Bunu nasıl bilebilir misiniz?
Evet, biliriz.
bir. Aferin. dokuz elemanlı bir kümenin hiç eleman ihtiva etmeyen, hani değil mi? Boş küme o da, hani bir tane. İşte böyle basit sorularda direkt yapabilirsiniz cevabı. O zaman buradan formüller çıkıyor. Eller açık, arkana yaslan. N'in sıfırlı kombinasyonu neye eşit yavru ceylan? He? N'in sıfırlı kombinasyonu neye eşit bu durumda? bir. N'in n'li kombinasyonu neye eşit? Aferin size. Tebrik ederim. It's very nice. Güzel. Aferin size. Peki mesela bir B kümesi verilsin. B kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlarından oluşmuş bir B kümesi verilsin. Bak soru şu. Birin bulunduğu Birin bulunduğu üç elemanlı kaç tane alt kümesi var? Bu B kümesinin. Kaç tane alt kümesi var?
Aralarından biri çıkartıyor.
Kaç tane alt kümesi var? Evet.
O zaman altı faktöriyel.
Arkadaşlar bu soru şöyle yapılacak. Bakın mesela şunlar bu elemanları yerleştireceğimiz, hani bu üç elemanlı diyor ya. üç elemanlı deyince bir an için böyle bir şey yapalım. Biri buraya yazsam, hani bir bu kümenin içinde var artık. Hani B'nin alt kümelerinden birine biz B bir desek. Bir tanesini yazacak olsam bir, sonra ne yazarım? iki, üç yazarım mesela. Başka bir bu şartı birin bulunduğu üç elemanlı alt küme istiyor ya benden. O zaman başka bir küme daha yazayım ben. B iki yazayım hadi.
bir, dört, beş olur.
Burada bir varken aferin. Ne gelebilir buraya? iki, dört gelebilir değil mi? Doğru mu? Sen söylediğin de doğru. Ben yanlış demiyorum bak. Uyumlu git. Uyumlu git bak. Bir tane daha bulsak hadi.
bir, iki, beş.
bir var. iki, beş. Evet. Şimdi o zaman bu ben şimdi oturup da beş dakika bu soruyu böyle uzun uzun yazıp da mı çözmeliyim? Yoksa bir fikir geliştirip tak cevap şu mu demeliyim?
bir, yedi.
Evet hadi bakalım fikir geliştirin de görelim. Bu soruyu nasıl çözerim? Ben yani nerede uğraşı veriyorum ben? Dikkat edin. Benim uğraşı verdiğim pozisyon şurası.
İki eleman.
Şu iki elemanlılarla ben uğraşıyorum.
İki eleman olacak.
Burada bir, bir hep burada var arkadaşım bak. Bir hep burada var. O biri ellemiyor zaten. O hep burada var. O zaman Mahmut söylesin. Şeyi söyle hani altı faktörü falan deme. İlk cümleyi söyle. Ondan önceki cümleyi söyle. Altının ikili kombinasyonu de bana. Anlaştık. Sen ikinci artını aldın bugün. Aferin sana. Ben biliyorum ya. Sen anladın. Sen bunu söylemiyorsun. Bundan sonrasını söylüyorsun. Ben anladım. Sen yanlış değil ki. Doğru söyledin. İkisi aynı şey tabii ki. Gayet yeterli. Aferin Mahmut. Çok güzel. Bak dersime katılıyor Mahmut. Tufancığım bilgin olsun. Bak adam üç tane artı aldı bugün.
İki hocam.
Şimdi üçüncüyü ben verdim. Sizin haberiniz yok yani. <laughs> altı faktöriyel
Cevabı on beş.
beş, dört, bölü iki. Burada dört faktöriyel. Bu dört faktöriyeller birbirini götürür. Cevap elbette on beş. Aferin kızıma. Şimdi buraya kadar tamam mı? Selma'ya da üç artı verdim. Tamam. Şimdi bu aşamada soracağım bir yer var mı delikanlı senin? Derya sen takıldığın bir yer var mı? O zaman şimdi bu soruda birin bulunduğu dört elemanlı kaç tane alt kümesi var? Birin bulunduğu dört elemanlı kaç tane alt küme var? Soru bu. Parmak kaldır. Bakayım. Arkadaşlar tebrik ederim. Cevap bakın. Dört tane hane düşünün. Bak şimdi. Bu dört tane hane. Sen bir an için bir tanesini yapacakmışsın gibi düşün bak. Sınavda da böyle yaklaşın. Sorunun çözümüne böyle yaklaşmanızı rica ediyorum. Tamam. Mesela bir burada. Tamam kardeşim bir var. Birin bulundu. Geriye mesela atıyorum iki, üç, dört mesela böyle bir şey. Bu evet aradığım cümlelerden birisi bu. E şimdi ben bunu oluştururken değişen kısım şurası değil mi? O zaman biri bir an için kaldırıp atıyorsun. O zaman on bir eleman kaldı. Cevap on birin üçlü kombinasyonu olur. Soru bitti. Bu on birin üçlü kombinasyonu da on bir faktöriyel bölü on bir eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel eşitini siz yapacaksınız. Ben çözmeyeceğim artık. Siz onu öğrendiniz artık. Tamam mı? Tamam. Ben böyle yazayım yeter, tamam mı? Siz onu çözersiniz, devamını getirirsiniz. Tamam, şöyle inelim.